Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ama dur, araba çarpacak, dur. Dur, sakin ol, dur. Dur yavrum, dur. Evet, işte bu. Evet, işte bu. Geçti. Geçti yavrum, geçti. Gel sana mama vereyim.
Öldü mü?
Vallahi kafayı kurtarabilirsek belki kurtulur. Nasıl kurtaracağız? Hah, bir çıkarsın abi. Belki kurtulur ya.
Ha.
Belki kurtulur.
Şey yapsak mı ki ya?
Ne?
Şey arasak mı ki?
Milli Parkı mı?
Milli parkları. Ha.
Abi canlı da. Bir milli parkları bir arayacağız da. Kalkamaz abi, kalkamaz.
Ha.
Kalkamaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Çok üzüldüm ya valla.
Yapacak bir şey yok abi.
Ne yapacağız abi?
Ha, hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha, canını topladı vallahi. Dur bırak gitsin abi. Ha.
Tamam bırak.
Oo.
Tamam.
Vallahi.
Abi ya ölüyor ya.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ölmez ölmez.
Ölmez.